Yusuf abi ben geliyorum sana yazıyorum görmüyorsun ki. Yayınlarına geldim hep. Yazdım yazdım görmedin. O sandalyeler de geldi başlasın artık. <laughs> Ömer Cengiz aleykümselam hoş geldin. Lion King aleykümselam hoş geldin. Sağlık olsun abi, bir daha açtığında gelirim. Haluk Serbest bak bir daha soruyorum. Sakaryalı mısın? elli dört yazdın ya. Yalovalıyım ben. Çatıda on üç kişi var. Kimse yazmıyor. Niye? Abim sen bana kanalda yorum yap, not vereyim sana. Tamam abi yazarım. Vallahi ben bu telefondan yayın açtım, telefondan şey yapabilsem, mod verebilsem vereceğim de bakayım bir daha deneyeyim. Ama mod veremiyorum galiba bu telefondan ya. Öbür telefon olsaydı oradan verirdim. Bak verilmiyor buradan mod. Yeminle kavga çıksa herkes yazar, yetişemezsin. Mecnun aleykümselam hoş geldin. Tamam Yusuf abi. Yayını kapatınca yazarım. Aynen yirmi üç kişiyiz, yazan hiç kimse yok ya. üç beş kişi yazıyor. Uhu, buradakiler ses çıkarsın bakalım kimler var. Tuğçe hoş geldin. Aleykümselam.
Anneannem de iyi. Bugün köye gideceğiz de işte saat ikindiden sonra. O zaman yine yayın açarım anneannemle de. Aleyküm selam söylerim. Sağ ol Emir. Silgi Edit. Saat beş buçuk gibi işte. Beş buçuk gibi gideceğiz. Bir buçuk saat sonra.
Ben bu bilgiyi iki gün önce öğrendim. Allah çarpsın. Çok inanmadım açıkçası. Yani bazı oluyor ya, gerçek olmuyor.
Olur tabii abi, müsaade senin.
Evet.
Tamam abi. Ben de işte saat beş gibi kapatırım yayını. Gelirim yayınına inşallah. Aleyküm selam dedim ya. Tuğçe dedim hatta. Bakın bakın konvoy arabaları geliyor.